Butik ne haber?
Aa iyiyim Çağatay. Seni sormalı.
İyidir. Hayırlı olsun, geçmiş olsun. Kurtulmuşsun alçıdan.
Vallahi kurtardık ya.
Oh!
<laughs>
İyi, süper.
Daktilo mu?
Ha.
Duydum oyun yazıyormuşsun.
Deniyoruz öyle işte bakalım. Bakacağız.
İyi şey diyeceğim. Senin askerlik ne oldu?
Çağırmıyorlar ki. Bir şey yok yani. Değişen bir şey yok ama çağırmasınlar zaten. Bu aralar keyfim yerinde.
Ama damat şahane.
Senin de keyfin yerinde olabilir. Hayırlı olsun. Dilek'in babası gelmiş.
Evet evet geldi. Şu anda pastanede oturuyor.
Bana bak.
He.
Çok fazla ortalıklarda dolaşma ha. Nurten teyze ıslatmasın seni.
Çağatay, bu sefer işi susuz halledeceğim. Gideceğim direkt babasıyla konuşacağım mevzuyu. Direkt.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Kolay gelsin.
Sana da.
Ne diyeyim? Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Allah'ım direkt konuşacakmış. Dikkat et yine kolun bacağın kırılmasın.
Tamam.
Yavaş yavaş. Allah Nuri bolca. Yeminler nasıl buldun? Özlemiş misin? Arabistan'da bulamazsın böyle peynirli böreği ha. Memleketten geliyor onun peyniri.
Vallahi özlemişim Sami Usta. Vallahi billahi gözümde tüttü ya.
Aa helal.
Senin işler de iyi anlaşılan.
Vallahi şükür be. Az önce daha kalabalıktı. Herkesin işi var. Gidiyorlar, geliyorlar. Değil mi Ali abi? Afiyet olsun.
Herkese hayırlı işler ve de bol güneşler.
Vay Ali kardeşim. Hoş geldin ya. Gel otur, özlemişim seni.
İyi madem, oturayım.
Ne içersin? Çay, kahve?
Kahveyi daha sonra içeriz. Ben bir çay alayım.
Gözde ver bakayım bir çay butiğe.
Nasılsın Ali kardeşim?
Ama nesi olsun her zamanki butik işte. Öyle acaba bu sefer kimi dolandırsam diye uğraş antilli kuntilli icra hep bunda.
Aşk olsun ama Sami abi bana her şeyi de ama Butik Ali insanları kandırır deme abi. Biz ekmeğimizdeyiz, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz Nuri amca.
Duyduk duyduk. İşleri büyütmüşsün. Ahmet'le tekstil işine girmişsin.
Girdik vallahi. İnşallah daha da iyi olacak, daha da güzel olacak. Biliyorsunuz ben iş yapmadan duramam.
Bilmez miyim, bilmez miyim? İşler de yoluna girdiğine göre sıra artık evlilikte, öyle değil mi?
Evet. Evet. Ah üstüme de döktüm doğru. <laughs> Ah be Sami abi.
Vallahi gözün aydın Nurtancığım.
Ay sağ ol Rukiye abla ya. Rukiye abla ne iyi oluyormuş ama evde bir erkeğin olması. Ya şaka maka bayağı yorulmuşum ha. Evle ayrı uğraş, kızla ayrı uğraş, o butikle ayrı uğraş.
<laughs> Ay canım benim. Bana bak.
Ha.
Söyledin mi Nuri Bey'e Butik Ali'yi?
Hı. Yok hemen sık boğaz etmek istemedim. Ama söyleyeceğim. Çeksin bir kenara konuşsun. Kızımdan uzak dur desin.
Hah, desin.
Tabii canım.
Afiyet olsun.
Ey Ali, şöyle evleneceğin falan bir kız yok mu? Ya söylesene. Ya söyle Nuri abine, biz yabancı mıyız?
Şey, var aslında ama...
Aması ne? Aslan gibi adamsın ya. Senin gibi adama kız vermeyecekler, kime verecekler?
Vallahi mı?
Öyle tabii. Bu devirde senin gibi çalışkan, dürüst, namuslu, halde hatırlı adamı nereden bulacaklar?
Değil mi Nuri babacığım? Ama Nuri amcacığım değil mi?
Yoksa kızın babası mı sorun çıkarıyor?
Ha yok, yok. Kızın babasının niyeti var. Kızın babası veriyor ama anası vermiyor işte.
Oho! Babası tamam demişse boş ver. O işi olmuş bir içini ferah tut. Ne yapar eder o kızı sana alırız.
Hadi inşallah, hadi inşallah.